Bir dondurma lezzetli görünüyor. O neydi süper kamyon? Marley Hulk tamamen kontrolden çıktı. Felaket bir durum. Elsa ve Matilda onun peşinde. Onlara yardım etmelisin. Marley Hulk'u durduracak kadar güçlü olsan iyi olur. Vay, artık süper kamyon değilsin. Sen örümcek kamyonsun. Elsa, Matilda, endişelenmeyin. Yardım yolda. Aa, bence oldukça da yakın. Vay, örümcek kamyon çok havalı. Oyun bitti Marley Hulk. Örümcek kamyon senin peşinde. Bu doğru. Marley Hulk'a sakinleşmeyi öğretmelisin. Ah hayır, Marley Hulk sana geri dönüyor. Dikkat et. Örümcek kamyon, neredesin? Elsa, Matilda, dikkat edin. Marley Hulk kaçmak için o arabalara çarpıyor. Ah hayır. Örümcek kamyon nereye gittin? Bir saniye bekle. Bu ses ne? Harika! Duvarda gidiyorsun. Ne yapıyorsun? Seni kötü kamyon. Kızlar dikkat edin. Bu kötü. Bu gerçekten kötü. Onları kurtarmak zorundasın. Merak etme, örümcek kamyon size yardım edecek. Örümcek ağları ısıya dayanamaz. ST3000'i kullanman gerekecek. Ateşle savaşmak için sudan daha iyi bir şey yoktur. İyi fikir. Oh hayır, ateş çok güçlü. Ama yapabilirsin örümcek kamyon. Hadi, neredeyse bitti. Yaşasın. Artık tüm ateş söndü. Şimdi Marley Hulk'u alalım. Değil mi örümcek kamyon? Hadi tekrar. Bu hiç adil değil Marley Hulk. Hak ettiğini alacaksın. Göreceksin.
Örümcek ağı mı? Bir dakika bekle. Örümcek kamyon burada. Saklanacak hiçbir yerin yok. Bunu duyuyor musun? Polis geliyor. Peşindeler Marley Hulk. Harika yakalama örümcek kamyon. Aferin. Şimdi gerisini Elsa ve Matilda halledecek. Ah, Marley Hulk sakinleşmiş ve normale dönmüş görünüyor. Daha iyi görünüyorsun Marley. Pekala. Şimdi kırdığın her şeyi toplaman gerekecek. İyi, bence hala biraz daha sakinleşmelisin galiba. Troy devasa her şeyi döndürebilecek bir silah teslim ediyor. Dikkatli ol Troy. Kötü matkap sorumsuzca demir yolunu geçiyor. Kötü matkap uzaklaş. Oh hayır. Kötü matkap devasa bir boyut kazanıyor. Dev kötü matkap Troy'u kovalıyor. Troy'u kurtarmanız gerek çocuklar. Süper kamyon dönüşüm zamanı. Örümcek Kamyon ve Matilda bugünün kurtarma ekibi. Daha çabuk olun ekip, çok yakınsınız. Oh hayır, kötü matkap Troy'a zarar verecek. Endişelenme Troy, yardım geliyor. Örümcek ağı matkabı durduracak kadar güçlü olabilir mi? Evet, matkabın kullanım dışı. Troy'la kal Matilda. Dikkat et süper kamyon, dev matkap seni ezecek. Ah, ucuz kurtuldun. Sanırım bu onu durdurmaya yeterli gelmeyecek. Onu nasıl durdurabiliriz? Örümcek ağları kötü matkabı çıldırtıyor. Aa, kötü matkap tamamen geri döndü.
O kadar acele etme kötü matkap. Süper kamyonun sana bir sürprizi var. Örümcek ağının onu durduracağını umalım. Harika! Süper örümcek ağı çelikten daha güçlü. Yoldan sapıyor. Kötü matkaptan önce Troy'u bulalım. Bir deprem mi? Yoksa dev matkap yakında mı? Oh hayır, dev matkap demir yolunu kapatıyor. Troy, yavaşlamalısın. Oh hayır, Troy zamanında duramayacak. Sahip olduğun her şeyi ver örümcek kamyon. Matilda da frenlerini kullanıyor. Herkes iyi mi? Süper kamyon matkap saldırıyor. ST3000'i kullanma zamanı. Boyut tabancası mükemmel. Çok yaşa. Boyut silahı kötü saldırıları bertaraf eder. Harika zamanlama süper kamyon. Matilda kötü matkabın icabına bakacak. Troy'un yolunu açabilirsin süper kamyon. Troy, gidebilirsin. Sen tutuklusun. Kötü matkap bugünlük yeterince küçüldü. Oh hayır, kötü robot ikizler Noel'i mahvetmeye çalışıyor. Kurtarma ekibi çabuk, araba şehrinin yardımınıza ihtiyacı var. Doktor Zik. Elbette bunun arkasında kendisi var. Oh hayır, Noel ışıkları kapandı. Bunun bedelini ödeyeceksin Doktor Zik. Hediyeleri çalıyorlar. Biri onları durdursun. Dikkatli olun kurtarma timi. Kaçıyorlar. Ne yapacağız?
Evet, süper itfaiye. Harika bir ekip çalışması Frank. Şimdi bir barikat. Kendinizi savunun hainler. Kurtarma ekibi sizin için geliyor. Hediyeleri iade etme zamanı geldi. Harika iş Matilda. Daha fazla hediye. Görünüşe göre vazgeçiyorlar. Ve hediyelerin sonuncusu. Başardınız takım. Ama Doktor Zik hala kayıp. Bunun bittiğini sanmıyorum. Hediyeler ait olduğu ağaca geri döndüler. Ne? Kötü robotlar yine mi geldi? Ve Doktor Zik de orada. Noel'den gerçekten nefret ediyor olmalı. Araba şehri size güveniyor kurtarma ekibi. İşte yaptınız. Kötü robot ikizler yenildi. Yine süpersiniz. Mükemmel iş. Süper itfaiye aracı ağacı kurtardınız. Oh hayır. Doktor Zik Sunny'yi kaçırdı. Yardım edin. Vay, bu bir radar mı? Kaçabilirsin Doktor Zik ama saklanamazsın. Bebeği bırak seni kötü adam. Dikkat et. Dikkatli olmalısın. Buz tabancası var. Oh hayır, yine uzaklaşıyor. Bravo, süper itfaiye. Yeni bir plan zamanı. Vazgeç artık Doktor Zik. Etrafın sarıldı. Oh hayır, Doktor Zik Sunny'yi dondurdu. İşte oldu. Sunny bebeği kurtardık. Çok iyisin süper itfaiye. Ve sen Doktor Zik, tutuklusun. Hain yakalandı. Ama bir şeyler hala doğru değil. Aferin süper itfaiye. Herkese mutlu Noeller. Kartopu savaşları çok eğlenceli.
Ama bu da ne? Oh hayır. Dikkat edin bebekler. Bebeklerin başı dertte.
Oh. Oh.
Onlar gitti. Dönüşmeli ve onları bulmalısın.
Eh. Uh-huh.
Polis arabası, bebekleri kurtar. O bebekleri bulmadan önce kötü ikizi bulmalısın.
Ah.
Ha? Nereye gitti? Bir yolu seçmelisin.
Uh-huh.
Endişelenmeyin, yardım yolda. Çabuk bebekler. Belki bu yardımcı olur. İyi iş bebekler.
Mhm.
Oradaki de ne? Bebekler bu tarafa gitti.
Hmm.
Kötü ikiz geliyor. Kapana kısıldınız. Burada değiller.
Mm.
Dikkatli ol. Phew, ucuz atlattılar. O gitti. En iyisi yavaş yavaş çıkın. Etraf temiz. Sorun yok bebekler.
Hey, hey.
Oh hayır. Onun kötü ikiz olduğunu düşünüyorlar. Sakin olun, bu gerçek süper kamyon. Süper kamyon ST3000'i kullanma zamanı.
Uh-huh.
Ortamı biraz soğutma zamanı.
Mhm.
İşe yaramadı.
Ha. Oh.
Süper kamyonun bir planı var.
Uh-huh.
İşte şansın geldi süper kamyon. İyi atış. İşte yaptın. Her şey normale döndü.
Hey. Hey hey. Hmm. Aha. Mm-hmm. Ah. Uh-huh.
Peki kim yeni bir kovalambaç oyunu oynamak ister?
Ne güzel bir gün. Herkes oyun oynuyor. Bu çok eğlenceli görünüyor.
Oh.
Birisinin süper kamyona ihtiyacı var. Çabuk. Vay canına. Walter Kaşif Dora'nın büyük bir hayranı. Bu yüzden onun gibi giyinmiş. Dev tekere gitmeliyiz. Sonra paten parkına. Ve son olarak da Tobogan'a. Acaba ne arıyor? Hadi sahile gidelim. Keşfi sırasında yardıma ihtiyacı olabilir.
Hey.
Gayet güzel Walter. Yani Dora. Olamaz. Yol kapalı. Yardım edebilir misin süper kamyon? Evet, bu süper canavar kamyon. Wow!
Yol açıldı. Gidelim Dora. İyi fikir. Yukarıdan daha iyi görürsün. İşte X işareti hazinenin orada olduğunu gösteriyor olmalı.
Ah. Hmm. Hey.
Dikkat et Dora, düşeceksin. Süper kamyon, hemen bir şeyler yap.
Aha.
Olamaz. Evet, işte geldik. Ve hazineyi bulduk. Hazine bu mu? Çok güzel.
Mhm.
Süper kamyon, bu Dora'dan bir hediye. Hoşça kalın dostlarım.